Bakara 186'da da kullarım sana benden sorarlarsa şüphesiz ben çok yakınım.
Hı hı.
Bana dua ettiği zaman duacının duasına cevap verenim.
Evet, Allah el muciptir, yani icabet eder. Allah, bir kere Allah diyorum bakın. Burada kaç kişiyiz? Şu kadar kişiyiz. Bir fazlamız var Allah. Ben ona sesleniyorum. Allah diyorum. Söyle ya kulum, söyle ya kulum, söyle ya kulum, söyle ya kulum, söyle ya kulum.
Ne kadar güzel.
Bekliyor. Allah'ım bütün bizim milletimizi şu sıkıntılarından kurtar. Amin.
Amin. Dua da şöyle devam ediyor, bitiyor. Öyleyse onlar da bana yönelsinler, bana inansınlar ki rüşte ersinler.
Evet, evet. Ona inanmak için Allah'a ikna olmanız lazım. Yakin. Yani ben burada bir DABBETÜL ARZ görevi gibi davranıyorum. Size diyorum ki başınıza gelmiş bir işim ben. Her türlü bir işim ben. Nasıl akıl, fikir, ilim, bilim, mana, alem, yorum, felsefe, filozofi hepsi bende. Bakın başınıza bir şey geldi. Böyle bir adam gelmedi. İlk defa geliyor.
Evet.
Ama Allah'ın bir şartı var. Benim meramımı anlamak için bu adama yakin olun. Bu da Allah'ın şartlarından biri.
Nem 82.
Neml.
Nem 82. O söz başlarına geldiği zaman onlara arzdan bir dabbe çıkartırız da insanlara ayetlere
Evet. Ben oyum. Ona talip olabilir miyim? Ben o olmak istiyorum. Evet, okur musun?
lütfen ayetlerimize ikna etmiyor olduklarını söyler.
Evet. Lütfen ikna olun. Bakın çok güzel şeyler yapıyoruz burada. Lütfen ikna olun.